Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle kutu oyunu oynuyoruz. Şimdi annem koyuyor. Şimdi de ben koyacağım. Ee, şimdi Mira kucağın, annemin kucağında izliyor. Mede, Mira annemin kucağında izliyor. Annem de sıra. Sıra annemde. Ben bekliyorum. Şimdi ben koyuyorum.
Evet arkadaşlar, bu oyun eğlenceli bir oyun ve Amine Defne bu oyunu çok güzel oynuyor. Her zaman beni yeniyor. Bakalım bu sefer kim kazanacak?
Evet, inşallah annem yanar. Ee, inşallah ben kazanırım ama Mira, Mira devirirse Mira'nın hakkısı olur. Ama inşallah annem devirir. Değil mi arkadaşlar?
Ve burada Amine'nin önündeki kurbağalar bitti. Ona yeniden kurbağa verdim.
Evet. Ee, şimdi annem kaybedecek galiba. Annem, annem kendi kendine düşürdü. Bir şey olmaz o da. Ee,
Bayağı bir yamuldu şu an.
evet, bayağı bir yoruldu. Ee, inşallah sizi sev severiz. Siz siz bizi seversiniz. Seversiniz. Arkadaşlar. Şimdi şu an Mira şaşkınlıkla bakıyor. Annem annem şimdi koyacak. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Mua, sizi seviyorum. Sizi seviyorum.
Yakında devrilecek. Evet.
Yakında devrilecek.
Bekliyoruz.
Evet.
Bakalım kim devirecek? Sizce kim devirecek arkadaşlar? Yorumlara yazın, değil mi?
İnşallah. Evet. E inşallah annem devirir. Annem devirecek. Şu an birazcık gevşedi.
Sallanıyor, evet.
Sallanıyor. İnşallah annem devirecek. Ve annem devirdi.
Ve ah, devirdim, evet. Bitti.
Bitti.
Videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.